Herkese selam. Bugün Ortakent'te Muart'tayız. Burası hem bir plaj hem bir kahvaltı alabildiğiniz hem de öğlen akşam yemekleri yiyebildiğiniz restoran. En güzel yanı da ne biliyor musunuz? Denizin böyle kum olması. Genelde Ortakent'te taşlık oluyor ama bakın burası çok güzel kum. Gündüz plajda böyle takılabiliyorsunuz. Çok keyifli, sade, yalın bir ortamı var. Şimdi kahvaltı kısmına geçiyoruz. Biraz da etrafa bakalım. Böyle bohem tarzda dekore edilmiş tatlı bir yer. En erken ben geldiğim için şu an boş burası. Her zamanki gibi erkenciyim. İnsan kalabalığı olmadan çekim yapmayı seviyorum biliyorsunuz. Bu arada akşamları da rakı meze yapılıyor burada. Hemen denizin kenarında. Çok keyifli oluyor. Gelirseniz akşamını da düşünün derim. Etrafı gezdik şimdi biraz da kahvaltıya gelelim. Buyurun efendim, bize biraz buranın kahvaltısını anlatır mısınız?
Tabii ki ilk önce hoş geldiniz diyelim sizlere.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık. Ekmeğimiz ekşi mayalı doğal.
Evet.
Bu iki kişilik serpme kahvaltımız zaten bizim.
Hı hı.
Böreği kendimiz yapıyoruz. Sebzeli, peynirli gözlememiz var mesela.
Evet.
Bruşettamız var. Mozzarella peynirli.
Evet.
Yumurtamız güzel gezen tavuk yumurtası.
Hı hı.
Balımız Marmaris'ten mesela. Özel çam balı. Tereyağımız burada yerel bir firmadan alıyoruz. Masal Çiftliği diye oradan, o da yereldir, güzel.
Hı hı. Evet.
Yoğurdumuz. Bizim yaptığımız soslar var orada mesela.
Hı hı.
Şu gördüğünüz romesko sosu. Bunu biz diğer bir yerimiz daha var. Orada da veriyoruz.
Evet.
Cevizli, bademli, çok lezzetli, acı olmayan bir sostur. Şu acılı ama çok lezzetli, biraz fazla yağlı bir sos ama bandırıp bandırıp ekşi maya yiyorsunuz. <laughs> Çok lezzetli.
Evet. <laughs>
Sigara böreğimiz var. En önemlisi reçelleri de kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Tat olarak çok değişiyor çünkü.
Hı hı.
Reçeller kendimizin. Normalde hafta sonları pişimiz oluyor. Artık yavaş yavaş onu hafta içine de kaydırmaya başlayacağız.
Evet.
Peynirlerimiz ona göredir. Yine doğal ve katkısız bir kahvaltı etmiş oluyorsunuz.
Akşam menümüzde neler var mesela?
Akşam menümüzde bize özgü mezeler var.
Hı hı.
Balık mezeleri var bize özgü. Mesela levrek cağ kebabı dediğimiz bir mezemiz var.
Evet.
Çok lezzetli. İşte levreği mesela evde yaptığınız gibi işte normal fırına veriyoruz. Ama bizimki hem çok kızarmış hem de içi sulu oluyor.
Hı hı.
Çok lezzetli. Akşam menümüzde gayet lezzetli, bekleriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi gelelim biraz menüye ve fiyatlara. Bu sabah kahvaltısı ve öğle yemeği. Civardaki yerlere göre gayet normal, güzel. Karşınızda akşam yemekleri menüsü.
Alkol fiyatları da gayet makul tutulmuş. Bu şezlonglar akşamları taşınıyor. Buraya masalar konuyor. Kumların üzerinde akşam yemeği yiyorsunuz. Çok da keyifli ve de harika bir manzara eşliğinde kumların üzerinde yemek fikri harika değil mi?